2015 yılında Amerikan yapımı bir filmin fragmanı izleme rekorları kırıyordu. Yönetmenliğini David Kover'in üstlendiği Grey State, Türkçe ismiyle Gri Devlet isimli film daha yayınlanmadan dünyada büyük bir izleyici kitlesi topladı. Çünkü filmin hem yönetmeni hem de konusu ilginçti. David Corey, Irak ve Afganistan'da görev yapmış eski bir Amerikan askeriydi. Görev yaptığı yerlerde yaşadıklarından dolayı değişime uğramış, döndüğünde bir Müslüman kadınla evlenmiş, Amerika'nın derin devleti ile ilgili bir film yapmak istiyordu. Filmin konusu Amerikan hükümetinin yetkilerine el koymuş sınırsız yetkileri olan bir kurumun dünyaya yayılmasının hikayesiydi. Her ne kadar bu hikaye olsa da bu kurum 1979 yılında Amerika'da doğal afetlerle insanlara yardım amacıyla kurulmuş, zamanla yetkileri Amerikan hükümetinin üstüne çıkmış ve şu anda tüm dünyada şubeleri açılan FEMA kamplarını anımsatıyordu. David maddi durumu kötü olduğu için filmi halktan topladığı bağışlarla çekecekti. Her şey hazırdı. Filmin fragmanı dahi yayınlanmıştı. Fakat film yayınlanamadı çünkü Gri Devlet filminin yönetmeni David ve ailesi gizemli bir şekilde ölmüştü. Amerikan hükümeti olayın üstünü kapatmak istemiş fakat David Kover'in hayranları baskı üzerine konuyu araştırılmıştı. Yapılan araştırmalarda David'in önce ailesini öldürdüğü, ardından intihar ettiği sonucu çıkmıştı. Bu kimseyi ikna etmese de olayın üstü kapandı ve bu olayı derinlemesine araştıranların da sonu iyi olmadı. Bazıları trafik kazasında öldü, bazıları tıpkı David Covert gibi intihar etti veya intihar ettirildi. David Cover'ın filminde anlatacağı kurum şu anda FEMA kampları olan dünyanın dört bir tarafında yayılıyor. Yetkileri ise Amerikan hükümetinden daha geniş. Her yere FEMA kampları kurularak dünya sizce neye hazırlanıyor? Bu bize filmlerdeki zombi salgınındaki toplama kamplarını anımsatıyor. Oraya toplayacakları insanları kendi kuralları ile yeni dünya düzeninin köleleri haline getirecekler. Dışarıda kalan gruplara ise direniş diyecekler ve onları dışlayacaklar. Enfeksiyon kapmış olabilirler diye kitlesel yok oluşlara başlayacaklar. Bununla birlikte hem önüne geçilemez insan ırkının hızlı üremesini ve tek dünya diye planladıkları olan Plan için düğmeye basacaklar. Yani tek taşla iki kuş misali. Ama dışarıdaki şu an dünyada en tanınmış olan zombi araştırma grubu buna karşı gelecek. Ve hem FEMA hem de dışarıdaki zombilerle çift cephede savaşacaklar. Henüz Türkiye'de böyle üst düzey bir yapılanma yok. Hatta böyle bir yapılanma yok. Sadece benim gibi YouTube sayfalarında araştırma yapanlar var. Eğer bu konulara ilgi duyanlar çoğunlukta olursa kanala abone olup fikirlerini bildirip böyle bir araştırma ekibi kurabiliriz. Bununla ilgili Instagram sayfası açtım. Manna Araştırma Topluluğu diye linkini video altında paylaşacağım. Ben Manna. Diğer videolarımda görüşünceye dek hoşça kalın.